Öğretmenlerim ölçme ve değerlendirmenin son denemesi, yani onuncu denememizi hadi yapıyoruz. Şimdi farklı soru tarzları gelsin bakalım. Birincisi, buna göre bu araştırmadaki örneklem mi evren mi? Kimi sormuş? Evren. Araştırmaya konu olan gruba evren, üzerinde araştırma yaptığımız gruba ise örneklem deriz. K P S S yayınlarının öğretmen adayı puanları üzerine etkisini araştıran bir uzman. İSEM yayınları sorularını çözen öğretmen adaylarına bir anket uygulamış. Anket sonuçlarını inceleyen uzman, yayın sorularını analiz yaparak çözen bireylerin daha yüksek puan aldığı sonucuna ulaşmış. Demek ki soruları analiz ederek çözmek lazımmış. Öğretmenlerim bir, burada araştırmaya konu olan ne? Neyi araştırıyoruz? K P S S yayınlarının öğretmen adaylarını çözen bireyleri araştırıyoruz. O zaman bizim için evren ne olacaktır? Öğretmenlerim K P S S yayınlarını çözen bireyler olacaktır. Peki bizim için burada örneklem olan, üzerinde araştırma yaptığımız kurum kim? İSEM Yayın Evi sorularını çözen bireyler olacaktır. O zaman bize evreni, genel olanı sorduğu için K P S S yayınlarını çözen bireyler, örneklemi seçileni sorduğu için İSEM olur. Evren olduğundan dolayı cevabımız A seçeneği olur. Unutma. Araştırmaya konu olan evrenle ilgili, üzerinde araştırma yaptığımız kobay grup, seçilen grup örneklemle ilgili olacaktır. Hadi bakalım ikinci sorumuz gelsin. İngilizce kursunun kullanmış olduğu ölçütüne ve amacına göre değerlendirme türleri. Sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir İngilizce kursu sınavlarını oluştururken öğrencilerin hazır bulunuşluklarını belirlemek için iki aşamalı sınav yapıyormuş. Sınav sonuçlarına göre bazı öğrencilerini birinci kurdan, bazı öğrencilerini ise ikinci kurdan başlatıyormuş. Peki öğretmenlerim, hazır bulunuşluk için, ön koşul davranışları belirlemek için, bir yere seçmek için, bir yerden muaf etmek için yapılan tüm sınavlara biz diagnostik, yani diğer bir ismiyle tanıma ve yerleştirme diyorduk. Peki burada diagnostik bağıl mı, mutlak mı? Bağıl neydi? Bağıl net kesin olmayan, başkalarının başarısından etkilenen, sonradan belli olan ölçüttü. O zaman buradan bağıl olmaz. Niye mi? Sınav sonucunda örnek veriyorum altmış alan şu kurdan başlasın, yetmiş alan bu kurdan başlasın. Ha demek ki belli bir şeye göre yapıldığı için o zaman bu net kesin. İnsanların kurdan başlaması net ve kesin olan bir şeydir öğretmenim. Ha mesela kurslar ne der? altmış soruyu çözenler ikinci kurdan devam eder. seksen soruyu çözenler üçüncü kurdan devam eder. Net kesin olduğu için bu yüzden buradaki kullanılan ölçüt mutlaktır. Amacına göre değerlendirmelerde de diagnostiğe denk gelir öğretmenim. Gelsin üçüncü sorumuz.
Sınav sırasında dönüt verilebilen, bak dikkat et, İlkokulda not amaçlı kullanılmayan, her öğrenciye farklı soruların sorulduğu, üst düzey bilgileri ortaya çıkarmada etkili olan kim? Evet, haykır bakalım. Tabii ki de sözlü yoklamadır. Peki yazılı nasıl sorulabilirdi? Öğretmenlerim hazırlaması kolay, uygulaması kolay, puanlaması zor olan kimdir deseydi o zaman yazılı yoklama olurdu. Çoktan seçmeli olması için hazırlaması en zor olup uzmanlık gerektiren, çoktan seçmeli bir de güvenirlik geçerli en yüksek olan olurdu. Doğru yanlış, şans başarısının en yüksek olduğu, boşluk doldurma, kısmen objektif. Bu ayrımlara lütfen dikkat. Her birinin kendi içinde ayırt edici bir özelliği olduğunu unutmayalım. Yazılı ve sözlünün özellikle bu ikisinin üst düzey davranışları ortaya çıkarmada etkili olduğunu da unutma. Peki gelsin. Yukarıda özellikleri verilen puanlama aracı aşağıdakilerden hangisidir? Bir işin yapabilme düzeyini, neyini neyini? Düzeyini al yuvarlak içine. Ölçebilmeyi amacıyla hazırlanıp daha çok sonucun ölçülmesinde kullanılır. Öğrencinin ölçülen özelliklerine ilgilen performans hakkında farklı düzeylerde tanımlama yapar. Kontrol listesine göre daha gelişmiştir. E bunu da ele kanka. E o zaman kontrol puanlama aracı üç tane. Kontrol listesi, dereceleme ölçeği, rubrik. En basit kontrol, en gelişmiş rubrik. Varlık yokluk bilgisi veriyorsa kontrol, düzey bilgisi veriyorsa dereceleme. Nereye ne kadar puan verileceğini önceden öğrenciye verirse rubrik. Hangisini öğrenciyle de paylaşıyoruz? Rubrik. Rubrik öğrenciye ne becerisi kazandırır? Sorumluluk. Bize düzey bilgisini istediğine göre ve özellikle de sonucu değerlendirme dediğine göre cevabımız dereceleme ölçeği olacaktır. Peki analitik rubrikle holistiği nasıl ayırt ediyorduk öğretmenim? Unutma. Eğer süreci ayrıntılı puanlıyorsa analitik, sadece sonucu puanlıyorsa holistik olacaktır. Bu sorumuzun cevabı Bursa'dır. Haydi bakalım. Yeni sorumuz gelsin. Yukarıda özellikleri verilen geleneksel ölçme aracı aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlama ve bilgi düzeyinde sorular sorulur. Yani ezber düzeyi sorular. Öğretmenim çoktan seçmeli de uygulamada olur, analizde olur, kısmen değerlendirmede olur. Yani sentez hariç hepsi olacağı için bunu ele. Açık uçlu dediğimiz yazılı ve sözlü. Açık uçlu sınavlar üst düzey bilgi ölçmeye yaradığı için Bursa'yı da ele. Peki öğretmenlerim bu üçü alt düzey bilgi ölçer. Devam edelim.
İki sütundan oluşup, evet iki sütundan oluşuyormuş öğretmenlerim. Böldük ikiye. Birinci sütuna öncüller yani sorular, ikinci sütuna ise seçenekler yazılır. He, sen anladın bunu. Şans başarısını düşürmek için seçenek sayısını soru sayısından fazla verir. Öğrenci buradan okuduğu sorunun cevabın kim olduğunu düşünüyorsa getirip onunla diğerini ne yapar? Eşleştirir. Eşleştirme ismi buradan gelir. Bu yüzden sorumuzun cevabı bu. Peki kısa cevaplı olması için ne derdi? Öğretmenlerim en fazla iki boşluk olacak. Cümlenin başında sonunda olmayacak. Kısmen yarı objektif, şans başarısı oldukça düşük gibi bir şeyler demesi lazımdı. Doğru yanlış için ise şans başarısının en yüksek olduğu, özellikle hangi ölçüm aracının şans başarısı düşürülmesi gerekir derse doğru yanlıştır. Ama eşleştirme iki sütundan oluşur. Dikkat! Hadi yeni sorumuz gelsin öğretmenlerim. Ölçme aracı ile ilgili bir. Ayrıntılı cevap anahtarı hazırlarsanız. iki. İsimleri kapatırsanız. üç. Aynı kağıdı tekrar okuyup puanlamak için iki sonucun ortalamasını alırsanız. dört. Aynı kağıdı zümre arkadaşını okutup puanlamak için iki sonucun ortalamasını alırsanız. Bir dakika. Bunların hepsi niçin geçerlidir? Tabii ki de objektif bir puanlama yapmak içindir. Hatta bir tane de yazmayana ben ekleyeyim. Beşinci tanesi de şudur öğretmenim. Soruların hepsini okumak yerine soru soru. Yani kağıdın bütününü değerlendirmek yerine önce her öğrencinin birinci sorusunu, sonra her öğrencinin ikinci sorusunu okursanız o zaman orada da objektiflik olur. Peki bu yüzden bu sorumuzun cevabı A. Peki hocam eğer objektiflik olmasaydı cevap ne olurdu? Güvenirlik. Çünkü objektiflik kimin alt başlığı? Güvenirliğin. Geçerlik, amaç uygunluk, duyarlılık, birimler arası mesafenin küçülmesi, eşdeğerlik, ard arda sınav yapmak, kullanışlık ise tasarruf, unutma öğretmenim. Gelsin diğer sorumuz. yedi. Buna göre Türkçe öğretmeni Öykü Hanım testi bu şekliyle uygulaması hazırladığı sınavın hangi özelliğini arttırmıştır? yüz soruluk bir Türkçe testi hazırlayan Türkçe öğretmeni Öykü Hanım, öğrencilerine uyguladığı testin güvenilirliğini incelemek için K R yirmiyi kullanmış ve testin iç tutarlılık katsayısını sıfır nokta yetmiş altı olarak bulmuştur. Peki uyguladığı sınavla ilgili öğrencileriyle görüşen Öykü Hanım sınavın cevaplanma süresinin çok zaman aldığı noktasında eleştiri almış. Öykü Hanım yaptığı analiz sonucunda göre ayırt ediciliği düşük olan otuz soruyu testten çıkarıp iç tutarlılık katsayısını sıfır nokta yetmiş bir olarak bulmuştur. Peki burada iç tutarlılık katsayısı ne olmuş? Düşmüş. Peki öğretmen bu sonuçlara göre Öykü Hanım hazırladığı Türkçe testini başka bir sınava bu haliyle uygulamıştır. Kanka sınavın son haline baktığımızda kapsam geçerliği ne olur? He, Yani doğrudan kesin bir yorum yapamam. Niye? Eğer farklı soruları çıkardıysa düşer, benzer soruları çıkardıysa değişmez. O yüzden öğretmen burada net bir yorum olmaz. Yapı geçerliği ne olur? Öğretmenlerim e, baktığımızda güvenlik düşmüş. Hmm, buradan da kesin bir yorum yapamam. Peki C objektiflik. Objektiflikle bir alakası yok. Çiz. E, güvenirlik, iç tutarlılık düştüğüne göre güvenlik düşmüş. Cevap neden mi kullanışlık? Peki şimdi sana soruyorum öğretmenim. Kaç soruluk sınav hazırlanmıştı? yüz. otuzu ne yapmış? Çıkarmış. O zaman yüz soruyu sen yetmişe düşürürsen, yani bir yerde öğretmenlerim soru sayısı azaldığında artan tek şey unutma kesinlikle kullanışlılıktır. O zaman soru sayısı ile kullanışlık arasında her zaman ters orantı vardır. Şöyle bir genelleme yapabiliriz biz ölçmeciler. Soru sayısı ile öğretmenlerim güvenlik geçerlilik arasında genelde doğru orantı ama soru sayısı ile kullanışlık arasında ters orantı vardır. Soru sayısının azaldığı yerde artan tek şey kullanışlılık olur, unutma. Haydi bakalım. Sınav sürecinde yaşanan bu durumlar ölçme aracında bulunması gereken özelliklerden hangisini doğrudan olumsuz etkilemiştir? Sınav sırasında bazı öğrenciler hassas bir dikkat yapısına sahip olup en basit sıkıntılardan dahi olumsuz etkilenir. Hatta bu olumsuz durum bazı öğrencilerin kaygılarının artmasına ve cevap anahtarında kaydırma yapmalarına sebebe olur diyor öğretmenlerim. Peki şimdi gel sana bir soru. Hangisini doğrudan diyor, dolaylı demiyor, bak niye? Soruyorum sana, bir öğrenci bir sınavda dikkatsizlik yaparsa, kaydırma yaparsa, öğretmenlerim sınav ortamları onu olumsuz etkilerse burada nasıl bir hata vardır? Bravo, tabii ki de tesadüfi hata. Kanka, tesadüfi hataların kaynağı, yönü, miktarı belli değildir. Peki belli değilmediği için o zaman düzeltme yapılamaz. E o zaman hata oranı nasıl? Yüksektir düzeltme yapılamayacağı için. Hata yüksek olduğu için güvenirlik doğrudan, geçerlilikte dolaylı düşer. Demek ki burada bir tesadüfi hata olduğu için doğrudan düşen kim olacaktır? Denizli, yani güvenirlik olur öğretmenlerim. Hadi bakalım. Yeni bir sorumuz gelmiş. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çoktan seçmeli yirmi beş sorudan oluşan altı A, altı B şubelerini ayrı ayrı uygulanmış ve aşağıdaki sonuçlar elde edilmiş. Ortalamalar, standart sapmalar, açıklık yani range değerleri verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. altı A şubesinin puanlarının farklılaşması altı B şubesinden fazladır. Puanların farklılaşma ile ilgili bir yorum sorulduğunda kime bakarız?
Standart sapma da olur açıklıkta. Peki hangisine bakmak daha iyidir? Standart sapma. Niye? Çünkü standart sapma daha çok bilgi verir. Ha hocam, peki standart sapma olmasaydı açıklığa bakabilir miydik? Tabii ki de bakabilirdin. Peki şimdi sana soruyorum. altı B sekiz, altı A beş. Öğretmenim bana yardımcı ol. Hangisinin o zaman farklılaşması daha fazla? Farklılaşmanın fazla olması için standart sapmanın fazla olması gerekir. O zaman altı B. Ama altı A altı B'den daha fazladır dediği için A seçeneğini ele. B. altı A şubesindeki öğrenciler altı B şubesindeki öğrencilerden daha başarılı. Öğretmenlerim, biz başarı yorumu sorulduğunda ortalamaya baktık. İkisi de elli yedi. Peki aritmetik ortalamalar eşit olduğunda mecbur olduğumuzda kime gidiyorduk? Standart sapmaya. Peki başarıyla standart sapma arasında nasıl bir orantı vardı? Ters. O zaman gel. İkisinin ortalaması eşit olduğu için ikisinin de sapmasına baktık. Biri sekiz, biri beş. O zaman hangisinin sapması düşükse o ders daha başarılıdır. O zaman başarılı olan kim? altı A. Peki ne demiş? altı A şubesindeki öğrenciler altı B şubesine göre daha başarılı dediği için B seçeneği doğrudur. C. altı B şubesindeki dizi genişliği. Dizi genişliği ne demek? Range, yani öğretmenlerin açıklık demektir. Daha azdır diyor. Peki altı A altmış yedi, altı B seksen üç. Öğretmenlerim hangisi daha az? altı A. Ama altı B öğretmenlerim daha az dediği için bu yüzden C seçeneğimiz de yanlıştır. D. altı B şubesinde alınan en yüksek puan altmış yedi puandır. Ne bileyim ben. Ama hocam altmış yedi yazıyor. Kanka altmış yedi açıklık. Yani en yüksek alan yüz olup öğretmenlerim ha en düşük alan otuz üç ise e bunu çıkarttığında ranj yine altmış üç çıkar. Demek ki ben burada en yüksek ya da en düşük puan hakkında yorum yapamam. Sadece en yüksekle en düşüğün arasındaki fark yorumunu yaparım. Bu yüzden hele E altı B şubesinin puanlarının güvenirliği altı A şubesinden daha düşüktür. Güvenirlik, geçerlilik yorumunu kimden yapıyorduk? Standart sapma. Peki standart sapma arttıkça güvenirlik, geçerlik, ayırt edicilik ne olur kanka? Artar. O zaman hangisinin güvenirliği, geçerliği daha fazla? Tabii ki de standart sapması fazla olan altı B'nin. Ama burada ne demiş? Tam tersini demiş. O zaman ona da bay bay. Doğru olan seçeneğimiz burada kim? Bursa seçeneği olacaktır öğretmenlerim. Çelsun bakayım. Aşağıdaki tabloda bir maddenin madde analiz tablosu verilmiştir. Maddenin doğru cevabı neymiş? D seçeneği imiş. Peki madde analizine göre yorumlardan hangisi doğru olamaz? Yani Türkçe meali yanlıştır. Maddenin güçlüğü sıfır elli diyor. Güçlüğü bulmak için ne yapıyordum? Üstteki doğru otuz yedi. Alttaki doğru on üç.
Tamamına bölüyorduk. elli elli daha yüz. otuz yedi on üç daha elli. elli bölü yüz sıfır elli. O zaman bu doğrudur. B. Soruyu yüz kişi işaretlemiştir. Bir dakika. yüz kişi mi işaretlemiş? He, bak dikkat et. Bunları defalarca söylüyoruz biz size. Burada boşlar var. O zaman kanka burada yüz kişi değil doksan yedi kişi işaretlemiştir. Bu yüzden yanlış. En güçlü çeldirici A'dır. Bir çeldiricinin güçlü olması için altın üstten fazla olması gerekir. Gel bakalım. Burada A ya bak alt üstten fazla. O zaman görevini yapıyor. Bursa üst fazla olduğu için görevini yapmıyor. Ceyhan alt fazla olduğu için görevini yapıyor. Edirne eşit olduğu için görevini yapmıyor. Görevini yapması için altın üstten fazla olması gerekir. Peki maddenin ayırt ediciliği en güçlü olan kim? En güçlüyü bulmak için öğretmenlerim ne yapıyorduk? Topluyorduk. Peki topladım on altı. Topladım kaç çıktı? on altı. Peki ikisi de eşit çıktığında ne yapıyorduk? Alt gruba bakıyorduk. Hangisinin alt grubu daha fazlaysa doğru yanıt odur. Ha, o zaman en güçlü olan yine A seçeneğidir. Maddenin ayırt ediciliği yeterlidir. Ayırt ediciliği bulmak için üstten altı çıkartıyorduk. Yani otuz yedi eksi on üç tamamına değil yarısına elliye bölüyorduk. otuz yediden on üç çıktı, ne kaldı öğretmenim? yirmi dört bölü elli. Paydanın yüz olması için her iki tarafın iki ile çarptık. kırk sekiz bölü yüzden sıfır virgül kırk sekiz. O zaman ayırt ediciliği de bakın oldukça güzel. C çeldiricisi görevini yerine getirmiştir. Öğretmenlerim C'ye baktığımızda alt üstten fazla mı? Evet, o zaman görevini yerine getirmiş dediği için o da doğrudur. Bize yanlış olanı sorduğu için cevabımız Bursa seçeneğidir öğretmenim. Haydi bakalım. Buna göre nakil yapılan okulun hangi puanlamayı dikkate alması gerekir? Gelsin. Ayşe öğretmenin bir öğrencisinin farklı ilgi, tutum ve yeteneklere sahip olduğunu gözlemler. Bu öğrencisinin kendi ilgi ve yetenek alanına uygun bir okula geçiş yapması için öğrencinin ailesiyle görüşür. Aile de öğretmenin önerilerini dikkate alarak çocuğunun naklini ilgi ve yetenek alanına uygun bir okula yaptırır. Öğretmenlerim unutmayın. Bir yerde öğrencileri nakil yapıyorsanız ya da öğrenci puanlarını bir karşılaştırma yapıyorsanız orada kullanacağınız tek şey standart puanlardır. Standart puan. Standart puanın sizin bildiğiniz adı ne? Unutma. Ö S Y M seçeneği Z T diye değil, böyle bir soruda standart puan. Niye standart? Net, kesin değişmediği için. Nasıl yani? Z'nin eksik olduğu yerde T her zaman yirmidir.
Eksi, eksi üç olduğu yerde her zaman yirmidir. Eksi iki de otuzdur. Eksi bir de kırktır. sıfır da ellidir. Yani standarttır öğretmenim. O zaman tekrar söylüyorum. Bir yerde insanları birbiriyle mi karşılaştıracak? Z T. Nakil mi yapacak? Z T'yi kullanması gerekir öğretmenim. Haydi bakalım son sorumuz gelsin. Gökhan öğretmenin bahsettiği sınıf aşağıda verilen dağılım türlerinin hangisiyle ifade edilebilir? Gökhan öğretmen bir ders sonrasında müdüre bu sınıf öyle bir sınıf ki ne sorsam çocuklar hemen cevap veriyorlar. Aralarında başarı olarak düşük öğrenci yok. Çok keyifli bir ders işledim diyor. Allah'ım inşallah hepiniz atandığınızda böyle sınıflarla karşılaşırsınız. Peki kanka gülme orada, nerede öyle sınıf deme. Ya sen bir dua et ya, gözünü sevdiğim bir dua et. Peki sence bu sınıf nasıl bir sınıftır? Başarılı mı başarısız mı? Başarılı. Peki o zaman başarılı sınıf olabilmesi için e bu puan çizgisi ise puanların yükseğe yığılması lazım değil mi öğretmenlerim? Ha, çocukların çalışkan olması lazım. O zaman yüksek puana yığılacak, başarısızlığa doğru çarpık olacak. O zaman bunun adı ne? Sağa yığılmış, sola çarpık diyoruz öğretmenlerim. Demek ki bir öğretmen bir sınıftan çıktığında vallahi ağzımdan kelime çıkar çıkmaz onu hemen yakalıyorlar diyorsa kanka, o sınıf sola çarpık olur. Ama tam tersi olsaydı. Dur. Nasıl yani hocam? Hocam yapma. Hocam söyleme. Söyleyeceğim, dur. Sakin ol. Bir sınıfa girdin. Kanka ne desen sana bakıyorlar. Sen de diyorsun ki Allah'ım ben nereye düştüm diyorsan, ya bu çocuklar hiçbir şey bilmiyor diyorsan, o sınıf ne olmuştur öğretmen? Başarısızlık fazla olduğu için sağ çarpık diyoruz. Unutmayın. Bir soruda başarı ya da başarısızlıkla ilgili bir soru bizi ya sola ya sağa çarpığa götürür. Başarı kısmı sola çarpıkla ilgili, başarısız kısmı sağ çarpıkla ilgili diyoruz öğretmenlerim. Ne yaptık? Sizinle bu sorumuzun cevabını da verdiğimize göre on tane deneme sınavını çözdük. Öğretmenlerim, sizlerle ölçme ve değerlendirmenin on deneme sınavını birlikte hallettik. İnşallah bu sene sizin seneniz olur ve böyle soruları hem deneme olarak hem normal soru olarak bir daha çözmek zorunda kalmazsınız. Burada lütfen dikkat edin. Sizler güzel analizler yaparak bu soruları içselleştirerek çözdüyseniz zaten sınavda da bu buna benzer sorular gelecek. Bizlerin özellikle benzer soru kalıpları kullanmasındaki temel sebep Ö S Y M'nin çıkacak sorularının da aşağı yukarı aynı kalıplardan olması. Yani önemli olan çok farklı uçuk sorular çözmek değildir. Önemli olan sınavda yakın sorular, benzer sorular çözmek. Yani özetle yordamayı doğru yapabilmek önemlidir öğretmenlerim. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.